Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynamaya devam ediyoruz dostlarım. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce mutlaka videoyu beğenip istediğiniz video varsa ne yapıyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmuyorsunuz. Ve bundan sonraki videomu da kaçırmamak için mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Abone lütfen. Şöyle ben kaydımı başlatayım. Sonra da Minecraft'a geçelim. Hadi başlayalım. Like attınız değil mi? Adamsınız. Evet dostlarım, Minecraft'ta görmüş olduğunuz gibi girdim ve yanımda da kim var? Samet var. Merhaba Samet.
Merhaba.
Nasılsın?
Nasılsınız?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın Samet?
Çok şükür. Ne yapalım?
Ne yapalım?
Hayat devam ediyor.
Vallahi arkadaşlar, aynen Herobrine'e gitti.
Herobrine da gitti.
En sonki videoda Kerem Komiser Herobrine'i yakalamıştı.
Aga.
Hapishaneye falan göndermişti arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağız Samet? Bugün ne yapacağımızı bilmiyorum ya.
Şey yapabiliriz. Tarım böyle bir ufak bir alan şey yapsak.
Ne yapsak?
Şu evin arkasına ekeriz biçeriz.
Ha, tarım mı diyorsun?
Aynen.
Ha, olabilir, tarım ya. Aa, bugün hadi bugün bir çiftlik şey yapalım Samet. Ne denir ona? Buğday ekelim, havuç ekelim. Nasıl fikir?
Olur.
Bence o, ama şu gemi <laughs> enkazını bir kaldırsak mı oradan Samet? Çok çirkin duruyor.
Olur olur.
Herobrine'in gemisini ben yakmıştım. Yani o yüzden <laughs> evet, önce şu gemiyi temizleyelim ama ne oldu?
Önce bir onu yapalım. Ama çok uzun sürer.
Çok mu uzun sürer?
Baksana.
Yapacak bir şey yok. Nasıl yapacağız ki? Buradaki ev kimin lan?
Ne?
Ne diyor Samet?
Ne?
Girilmez mi? Evi, oğlum Samet, burada bir ev var, girilmez yazıyor.
O ne?
Niye girilmez?
Ben girerim.
Kimin evi bu ki? Oğlum baksana pencere.
Aşağıdan
Şşt, buraya gel, buraya gel Samet. Baksana pencerelerini falan da kapatmışlar.
ne yapıyorsun?
Tahtayla taşla kapatmışlar pencereleri.
Oha.
Oğlum bu nasıl bir ev? Ne oldu be? Aa, burada bir pencere açık.
Şey değil mi?
Gel gel gel. Hiçbir şey gözükmüyor ama buradan da. Şurada var mı? Aa, burada bir pencere var. Abi sadece burası gözüküyor. Burada hiçbir şey gözükmüyor. Oğlum bu nasıl bir ev ya?
Allah Allah.
Niye girilmez yazıyor? Samet. Girsek mi acaba? Ne diyorsun? Ben çok çok merak ettim.
Şey yapalım. Aşağıdan kazalım. Tuzak olabilir.
He, olabilir. Tamam hadi sen kaz, ben geleyim.
Şuradan.
Arkadaşlar bu eve girelim. Şu an <laughs> gerçekten rastgele bir şekilde videoya başladık. Yani daha doğrusu videoya başladık ve rastgele bir şekilde bu evi bulduk. Siz de hala videoyu beğenmeseniz, Samet böyle eve doğru kazarken arkadaşlar, tünel kazarken siz de hala videoyu beğenmeseniz beğenmeyi unutmayın. Neyse şimdi geldik mi Samet? Kimse yoktur değil mi içeride?
Ne bileyim.
Oğlum çok karanlık ya. Heh. Bu ne böyle Samet? Biz nereye geldik? Var mı bir şey? Bu açılmıyor. O sandıkta bir şey var mı? Ha, gül var. Samet bir tane gül buldum. Neyse aldığım yere koyayım. Samet burada ya lanetli bir şeyse bu. Yok yok.
Niye gül var?
Aldığım şeyi koydum geri Samet. Şey yapalım o zaman. Sesi duydun mu lan?
Ama
O ses neydi?
O ne sesi?
Anlamadım, bir ses geldi ama. Ne sesiydi lan o?
Baksana.
Fışing diye böyle bir ses geçti.
Allah Allah.
Samet gece doldu ya.
Şuraya bak.
Oğlum gece doldu Samet. Ne yapacağız?
Şuraya baksana.
Burada bunlar ne? Taş. Samet burada burada bak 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 Samet. Bu evin üst katı var.
Evet.
Ama burada taş var. Samet kazman var mı? Madem girdik kazalım burayı, yukarı çıkalım he. Burada baksana bir evin üst katı var arkadaşlar, bir saniye. Bu evde bir şeyler oluyor. Zaten eve girdik, bir ses falan da geldi. Kazalım bakayım şurayı. Samet inşallah başımıza iş almıyoruzdur ha.
Allah Allah.
Şşş Samet. Yanımda gel.
Hı.
Oğlum burası neresi Samet? Burası neresi oğlum? Yerde kanlar var. Lan burası neresi? Allah'ım yarabbim ya.
Lan.
Oğlum sarmaşıklar, örümcek ağları, bayağı eski bir yere geldik ama bu ev yeni. Eski bir ev değil ki burası. Bir dakika ya.
Korkuyorum.
Şu ağlara kanlara değmeden şurada bir sandık var, onu açmak istiyorum. Şuradan kenarlardan geç bakayım. Hop açıyorum sandığı. Tuzak değildir değil mi lan?
Yok yok.
Emin misin?
Eminim.
Etrafa bir bak bakayım iyice. Kimse yok değil mi? Açıyorum.
Aç.
Bir şey... Bebek Sonic mezarı. O bu sesler ne? Ne oluyor? Bebek Sonic mezarı diyor Samet. Harita var.
Ne oluyor lan?
Harita var. Bebek Sonic mezarı diyor. Bak. Arkadaşlar ne oluyor lan? Bir şey bulduk. Bebek Sonic mezarı falan bir şeyler diyor. Şimşekler çakıyor. Ne oluyor? Allah'ım yarabbim.
Al şunu, al şunu.
Ne bu Samet? Ben alayım mı bunu yanıma?
Al al.
Oğlum ya eyvah ya. Of arkadaşlar. Ya ne yapacağız Samet?
Ne bileyim, çok korkuyorum.
Oğlum bak bak ben bilmiyorum ya. Oğlum bak buraları kırdık, yukarı çıktık. Haritayı da yanımıza alacağız mı, emin misin?
Alalım bence.
Tamam gel şu aşağıyı tekrar kapatalım gel. Bulduğumuz gibi bırakalım, en azından sadece haritayı aldığımızı fark etmesinler. Şöyle koyalım bakayım nasıldı, şöyle. Şöyle şöyle. Ulan böyle değil de eksik koyduk Samet ya. Neyse nereden girdik biz, geri çıkalım buradan hadi. Ha sende mi? Koy şuraları koy. Hemen geri çıkalım buradan. Nereden girmiştik?
Çabuk gel. Buradan.
Neredesin? Heh. Hadi bakayım. Samet şimşekler falan da çarpıyor.
Kapatayım.
Çok korkmaya başladım ya. Ne oluyor oğlum? Bebek Sonic mezarı ne? Aç bakayım şurayı. Çabuk çabuk, bizi kimse görmeden çıkalım buradan çabuk. Oğlum ya. Al şu kazmayı da. Bebek Sonic mezarı. Ne diyorsun, bu mezara gidelim mi Samet?
Gidelim tabii.
Ama önce bir uyusak ya, bir sabah olsun ha.
Doğru.
Böyle gece gece ben iyice korkmaya başlıyorum ya. Çabuk. Allah'ım ya Rabbim ya. Koş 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 koş. Ben hemen yatacağım.
Merhaba köylü. Kimseye bir şey söyleme Samet. Arkadaşlar içeri girdik, bir şeyler oldu. Şimşekler, sesler geldi. Anlamadım. Bebek Sonic mezarını bulduk. Bebek Sonic kim? Bebek Sonic'in mezarı nerede? Biz niye mezar haritası bulduk? Kimin mezarı bu? İçinde hazineler mi var bilmiyorum ama yani gerçekten şu an çok kafam karışık arkadaşlar. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Bebek Sonic'in mezarına gitmeli miyiz onu da bilmiyorum ama Samet, Bebek Sonic'in mezarına gitmeden önce bence şu sesleri bir araştıralım.
Hı.
Bir sesler gelip duruyor ya. O ses ne sesiydi abi?
Olur. Bilmiyorum, sanki Sonic sesi gibi bir şey.
Aa!
Böyle
Evet lan. Oğlum Bebek Sonic mezarını bulduysak o da Sonic'in sesi olabilir. Hatta daha kötüsü Sonic Exe'nin sesi olabilir oğlum. Bir dakika. Bir köyde gezsek ya. Acaba...
gezelim. Lan yıldırım düştü.
Evet, niye yıldırım düştü? Yağmur yağmıyor oğlum, ne yıldırımı düştü? Samet bak bir şeyler oluyor.
Sonic geliyor. Exe geliyor.
Sanırım Sonic Exe geliyor gerçekten. Köye bir bak bakayım, etrafta gezinelim, bir şey var mı? Hiçbir şey, bir farklılık gözükmüyor köyde ama.
Postacı.
Postacı var mı bir şey? Hayır, hiçbir şey yok.
Ne?
Ne olmuş?
Nasıl?
Postacı benimle konuşmuyor arkadaşlar. Hep Samet'le konuşuyor ya. Neyse ben biraz daha etrafı gezeyim.
Yapma.
Samet burada da kanlar var. Ne olmuş? Ne olmuş oğlum?
Dur. Postaları çalmıştı ya.
Hı hı.
Hala bulamamış.
Allah. Peki Samet, Sonic Exe işini ne yapacağız? Yukarı çıkalım mı?
Ha.
Belki köyü yukarıdan görürsek görürüz.
Çıkalım çıkalım.
Gel bakayım. Of ya of, Sonic Exe nereden çıktı abi? Herobrine'den yeni kurtulmuştuk ya. Nasıl geçeceğiz şu? Hah, daha yukarısı mı varmış, pardon. Hop tamam. Tamam. Nerede? Var mı abi bir şey görüntüde? Görüntüde hiçbir şey yok Samet ama bilmiyorum yani bir Sonic sesi duyduğumuza eminim yani, emin değilim ama bir Sonic sesi vardı, bir şeyler duyduk, bir Sonic Exe'nin mezarını bulduk. Bunu bir yere saklasak ya Samet, bu bizde elimde durmasın ya. Bunu gel bizim sığınağa koyalım.
Evet.
Eve değil, eve değil, eve olmaz.
Ay,
Belki de lanetli. Bunu sığınağa yerleştirelim, sonra videomuzun sonuna gelelim çünkü bilmiyorum ya. Nereden çıkıyoruz? Heh. Bilmiyorum gerçekten. Arkadaşlar bir sonraki videoda size Sonic Exe'nin mezarına gidelim mi? Yorumlara yazın. Muhtemelen isterseniz ama gitmek istiyorsanız söyleyin, yazın gidelim. Samet şuraya bir yere sandık koyalım da. Aha burası tam saklanmalık bir yer. Buraya koysana bir sandık.
harbiden ha.
Sandık lan sandık. Sandık yok mu elinde hiç?
Bakayım.
Of çok korkuyorum ya. Şu Sonic Exe mezarı. Sonic Exe mi? Yok, bebek Sonic mezarı. Kafam karıştı iyice. Koydum tamam. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi Bebek Sonic mezarına gidelim mi? Yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.